Açıklanamayan infertilite. Gebelik neden gerçekleşmiyor? Doktora gittiniz, tüm testler normal ama gebelik bir türlü gerçekleşmiyor. Açıklanamayan infertilite yani kısırlık tam olarak bunu ifade ediyor. Peki neden bazı çiftlerde sebebini bulamıyoruz? Neden bazı çiftler bilinmeyen şekilde çocuk sahibi olamıyor? Bazı muhtemel nedenleri var. Yumurtlama veya siklustaki özellikle luteal fazda bir takım mikroskobik değişiklikler olabilir bizim göremediğimiz. Spermin hareketliliği veya sayısı alt sınırda olabilir. Döllenme veya embriyo gelişimi normalin biraz altında olabilir. Rahim iç duvarı yani endometrium dediğimiz tabakada embriyoyu tutmada zorluk yaşanabilir. Altta yatan nedenler de gebeliği engelleyebilir. Peki ne yapabiliriz? Bir kere tüp bebek tedavisi dünyada yaygın olarak kullanılıyor. Özellikle açıklanamayan infertilite olgularında. Bu sadece bir tedavi değil, aynı zamanda teşhis yöntemi oluyor. Araştırmalara göre açıklanamayan infertilitesi olan çiftlerde döllenme oranı %52 iken tüpleri tıkalı kadınlarda bu oran %60'tır. Bu durum spermin veya yumurtanın fonksiyonel olarak çok küçük ama önemli farklılıklar taşıyabileceğini gösteriyor. Gelecekte özellikle çözümler neler olabilir? Bir kere genetik çalışmalar hala devam ediyor yaygın bir şekilde. Açıklanamayan infertilitenin nedenlerini daha iyi anlayacağız gelecekte. Yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde başlatılan büyük bir sağlık verisi araştırmasında milyonlarca insanın genetik, yaşam tarzı ve tıbbi geçmiş incelenerek açıklanamayan infertiliteye ışık tutması hedefleniyor. Belki de yediklerimizden, içtiklerimizden, belki hava değişikliğinden bilmiyoruz. Açıklanamayan infertilitenin birçok küçük faktörün birleşimi olabileceğini ve kişiye özel tedavilerin gelecekte daha yaygınlaşacağı belirtiliyor. Size açıklanamayan infertilite konusunda yeterli bir bilgiye ulaşabildiniz mi? Size bu bilgiler aktarılabildi mi? Bu önemli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.